Merhaba, bugün seninle birlikte oldukça özel bir kaynağa eee, biraz yakından bakacağız.
Merhaba.
Elimizde yazar Muhammed Kurtcephe'nin üniversite yıllarından, yani genel yayın yönetmenliğini yaptığı Gençliğin Sesi dergisinin Mayıs bin dokuz yüz doksan iki sayısından bir makale var. Fetih ve Fatih.
Evet, oldukça spesifik ve ilginç bir kaynak.
Aynen öyle. Bu yazı şey için önemli, doksanlı yılların o kendine has atmosferini, olaylara, geçmişe, geleceğe bakışını anlamak için bize bayağı bir fikir veriyor.
Kesinlikle.
Özellikle Kurtcephe'nin o genç yaşında, hani üniversite sıralarındayken böyle bir konuyu bu derinlikte ele alması bence ayrıca dikkate değer.
Çok doğru. O yaşta bu üslup ve vukufiyet etkileyici gerçekten.
Buradaki amacımız da aslında bu. Yani Kurtcephe'nin kaleminden fetih ve Fatih kavramları doksanlar Türkiye'sinde bir üniversite dergisi özelinde nasıl yorumlanmış onu anlamaya çalışacağız.
Bir nevi doksanların ruhuna, en azından o derginin temsil ettiği çizginin düşünce dünyasına bir yolculuk gibi.
Tam olarak öyle. Peki, böyle belirli bir döneme ait tarihi bir metne yaklaşırken ilk izlenimler ne oluyor? Bu makale sana ilk ne söyledi?
Ya bu tür metinler biliyorsun adeta birer zaman kapsülü. Yazıldıkları dönemin zihniyetini, kaygılarını, ideallerini taşıyorlar.
Evet.
Kurtcephe'nin makalesi de sadece Fetih ve Fatih yorumu değil. Aynı zamanda doksanlardaki gençliğin ya da en azından belirli bir kesimin tarihe, kimliğe, dine nasıl baktığına dair çok değerli ipuçları sunuyor bence.
Hmm.
Yani yazarın genç yaşına rağmen konuya hakimiyeti, kullandığı dil, bunlar o dönemin entelektüel tartışmalarını anlamak için de önemli bir pencere açıyor.
O zaman hadi o pencereden içeri daha dikkatli bakalım. Kurtcephe makalesine doğrudan fetih tanımıyla başlıyor. Ve bu tanım hani alıştığımız askeri zafer tanımlarından epey farklı.
Oldukça farklı, evet.
Onun için fetih ne? Gönülleri imana, beldeleri İslam'a açmak, yeni bir çağın ufkunu aralamak, küfür beldesi dediği yeri, yani Bizans'ı, tevhidin şifakar kılıcıyla iyileştirip belde-i tayyibe, yani güzel bir şehre dönüştürmek.
Vay, ifadeler çok güçlü.
Çok güçlü. Hatta daha ileri gidiyor, fethi zamana ve mekana vahiy medeniyeti ekseninde yeni bir anlam katmak olarak görüyor. Orta Çağ karanlığından yeni çağ aydınlığına bir kurtuluş ipi gibi. Kurtcephe'nin bu yoğun, neredeyse mistik tanımı sence de çarpıcı değil mi?
Kesinlikle çarpıcı. Burada asıl ilginç olan fethi nasıl tamamen manevi bir dönüşüm, bir medeniyet kurma eylemi olarak çerçevelediği. Bu dil, bu üslup şeyle çok örtüşüyor gibi doksanların o kimlik arayışı, tarihle yeniden bağ kurma, belki biraz daha idealize edilmiş bir bağ kurma çabalarıyla rezonansa giriyor sanki.
Evet. Doğru bir tespit.
Fetih burada bir kurtuluş, üstün bir medeniyetin inşası olarak sunuluyor.
Yazarın kelimeleri seçişi, o genç yaşına rağmen kavramlara yüklediği bu derinlik, dönemin ruhunu yansıtan ustaca bir çaba bence.
Peki fethin zeminini nasıl hazırlıyor? Her toplumun bir sonu vardır diyerek Bizans'ın durumuna geçiyor Kurtcephe.
Evet, karşı tarafı anlatıyor.
Ona göre Bizans'ı sona hazırlayan ne? Ahlaki çöküş, adaletsizlik, sosyal kargaşa. Bunlar Bizans medeniyetini içten içe çürütmüş.
Hı hı.
Hatta o kadar ki Bizans halkının o meşhur sözünü aktarıyor, İstanbul'da kardinal külahı görmektense Müslüman sarığı görmeyi yeğleriz.
Evet, o çok bilinen bir söz.
Ve buradan da iddialı bir çıkarım yapıyor. İstanbul aslında yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk üçten çok önce manen fethedilmişti diyor.
İşte bu Bizans tasviri Kurtcephe'nin kurduğu fetih anlatısında kilit bir role sahip aslında.
Nasıl bir rol bu?
Şöyle, Bizans'ın içsel çöküşünü, ahlaki zayıflığını, halkın hoşnutsuzluğunu vurgulayarak fethin sadece bir askeri başarı olmadığını, aynı zamanda kaçınılmaz, hatta belki Bizans halkı için bile bir tür gereklilik, bir kurtuluş olduğunu ima etmeye çalışıyor.
Anladım.
O kardinal külahı, Müslüman sarığı karşılaştırması da tarihsel bağlamı bir yana, burada Bizans içindeki hoşnutsuzluğu ve değişime açıklığı vurgulamak için kullanılan güçlü bir retorik araç. Yani tezini güçlendirmek için karşı tarafı olumsuzlayan bir anlatı kuruluyor.
Tam da bu noktada işte o çöktüğünü söylediği Bizans'ın karşısına bambaşka bir model koyuyor, fetihlerleri.
Evet, idealize edilen taraf.
Onları tanımlarken kullandığı ifadelere bak, mükemmel bir ahlaki ve fikri yapıya sahip. Hak, hukuk, adalet, sevgi, kardeşlik değerlerini taşıyan insanlar.
Oldukça idealize edilmiş bir tablo.
Hatta bu kardeşlik öyle ki kendi nefsi için istediğini kardeşi için de isteme düzeyinde. Bunu somutlaştırmak için de hepimizin bildiği o Fatih ve esnaf anekdotunu anlatıyor.
Aa evet, o meşhur hikaye.
Fatih, tebdili kıyafet gezerken bir dükkandan alışveriş yapmak istiyor. Esnaf diyor ki, ben siftah yaptım, komşum daha yapmadı, git ondan al.
Evet.
Kurtcephe buradan yola çıkarak diyor ki, komşusu aç iken tok yatan bizden değildir hadisini yaşayan bir toplum, bırak Konstantin'i cihanı fetheder.
Vay, güçlü bir bağlantı kurmuş.
İşte Fatih'i Fatih yapan bu inançtır, toplumu bu seviyeye getiren de İslam'dır diyor. Hatta bunu genele yayıyor, Türkler İslam'a sarılınca cihanın bayraktarı olmuşlar, uzaklaşınca da zulme boyun eğer, kafirlerin kuklası hazır lokması haline gelmişler. Yani Kurtcephe'nin bu noktayı anlatışı, seçtiği anekdot, dili genç bir kalem için gerçekten etkili.
Tu Kurtcephe'nin yorumuyla İslami prensiplerden kaynaklanan bir ahlaki üstünlüğü, toplumsal dayanışmayı, kolektif ruhu ispatlamak için kullanılan çok güçlü bir sembol haline geliyor.
Evet. Doğru.
Bu da makalenin ana tezlerinden biriyle doğrudan bağlantılı.
Dini bağlılık eşittir ahlaki erdem, o da eşittir toplumsal bütünlük ve başarı. Fetih gibi. Tersi de geçerli tabii. Dinden uzaklaşmak eşittir düşüş, zayıflama.
Hı hı.
Bu düşünce yapısı, yani dinle ulusal güç arasında kurulan bu doğrudan ilişki, özellikle doksanlar Türkiye'sindeki muhafazakar düşüncede oldukça yaygın bir temaydı. Kurtcephe de bunu çok iyi işlemiş.
Bu ideal toplumun lideri olarak Fatih Sultan Mehmet'i de benzer bir idealizmle çiziyor Kurtcephe. Adeta kusursuz bir lider portresi.
Evet, Fatih portresi de çok dikkat çekici.
Onu devrinin bütün vasıflarını şahsında koplamış bir dahi olarak tanımlıyor. Yetişmesindeki kilit isimleri sayıyor. Maddi ilimlerde Molla Güra Gürani, devlet idaresinde Molla Hüsrev.
Ve manevi dünyasında Akşemsettin.
Aynen, manevi dünyada Akşemsettin. Ki Kurtcephe buraya özel bir vurgu yapıyor. En buhranlı anlarında yardımına sığındığı, büyük sevgi ve hürmet duyduğu şeyhi diyor.
Manevi rehberliğin önemi vurgulanıyor.
Kesinlikle. Sonra entelektüel donanımı. Ana dili dışında Arapça, Farsça, Latince, Yunanca, hatta Fransızca, İtalyanca bildiğini söylüyor. Matematik, astronomi, tıp, mantık, felsefe, geniş bir kültür ve tabii askeri dehası.
Yani Kurtcephe'nin Fatih portresi, maddi ve manevi bilginin, askeri yeteneğin ve liderliğin ideal bir sentezi gibi.
Evet, tam olarak bu.
Ve bu özelliklerin kaynağı olarak da hem aldığı eğitimi hem de inancını gösteriyor. Özellikle Akşemsettin vurgusu, Fethin sadece askeri değil aynı zamanda derin manevi boyutları olan bir misyon olarak görüldüğünü tekrar teyit ediyor.
Hı hı. Fatih bu anlatıda hem aklıyla hem kalbiyle hareket eden, dünyevi başarıyı uhrevi hedeflerle birleştiren, ideal bir figür, belki de doksanların ideal lider arayışlarına bir cevap gibi sunuluyor.
Peki Fethin motivasyonu neydi Kurtcephe'ye göre? Ana itici güç olarak şu meşhur hadisi şerifi gösteriyor. Konstantine'ye elbette fetholunacaktır.
Hı hı.
Onu fethedene ne güzel emir, onu fetheden asker ne güzel askerdir.
Evet.
Bu müjdenin tarih boyunca Müslümanların İstanbul'u fethetme arzusunu hep canlı tuttuğunu belirtiyor. Hatta bu hedefin ne kadar eski olduğunu göstermek için önceki başarısız denemeleri de sayıyor.
Evet, o kısım da önemli. Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, hatta daha önceki Osmanlı kuşatması. Aynen. Uzun bir liste veriyor. Hepsi denemiş ama olmamış.
Fethi bu uzun başarısız denemeler silsilesi içinde konumlandırmak olaya farklı bir anlam katıyor tabii.
Nasıl bir anlam?
Yani sıradan bir askeri harekat olmaktan çıkarıp adeta ilahi bir vaadin gerçekleşmesi, bir kader anı, sabırla beklenen müjdenin nihayete ermesi gibi sunuyor.
Fatih'in başarısı sadece onun dehası ya da ordusunun gücü değil, aynı zamanda bu kutlu hedef için doğru zamanın ve doğru kişinin gelmesi olarak çerçeveleniyor. Bu da fethin kutsallığını pekiştiriyor.
Ve sonra bin dört yüz elli üç kuşatmasına geliyor. Kurtcephe, kuşatmanın ne kadar olağanüstü olduğunu anlatıyor. Gemilerin karadan yürütülmesi.
O inanılmaz olay, evet.
Devrin en büyük topları, zırhlı kuleler, tüm bunların Bizans'ın sonunu getirdiğini söylüyor. Ve nihayet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul fethediliyor ve Kurtcephe'nin ifadesiyle İslambol oluyor.
Buradaki teknoloji ve strateji vurgusu da önemli. Yani Fatih'in dehasını, Osmanlı ordusunun azmini somutlaştırıyor.
Hı hı.
Mesela şu gibi, bu fetih sadece iman gücüyle olmadı. Aynı zamanda o imanın getirdiği akıl, planlama, teknoloji ve kararlılıkla oldu. Hem maddi hem manevi gücün birleşimi adeta.
Makalenin sonuna doğru kritik bir soru soruyor ve cevaplıyor Kurtcephe. Fatih İstanbul'u neden fethetti?
Evet, neden?
Yazara göre amaç, insanlığı Bizans'ın zulmünden, ahlaki çöküntüden, sömürüden kurtarmak, karanlığa ışık tutmak. Fatih sadece şehri almamış, İslam'ı sokaklara hakim kılmış. Hristiyanlar gruplar halinde Müslüman olmuşlar diyor.
İdeal bir tablo çiziyor yine.
Ama tam burada yazıyı bitirirken tonu birden değişiyor. Çok dokunaklı, sitem dolu bir yakınmaya başlıyor.
Evet, o son bölüm çok çarpıcı.
Diyor ki İstanbul, Fatih'in, Akşemseddin'in, Ulubatlıların emanetiydi. Ama biz, yani bin dokuz yüz doksan ikideki nesil, bu emanete sahip çıkamadık. Onlar İstanbul'u İslambol, İslam şehri yapmıştı. Biz onu İsyanbol, İsyan şehri haline getirdik.
O İslambol, İsyanbol karşıtlığı gerçekten çok keskin.
Çok keskin ve düşündürücü.
Bu sonuç bölümü aslında makalenin belki de en can alıcı noktası. Çünkü bin dört yüz elli üçü alıp hop doğrudan bin dokuz yüz doksan iki Türkiye'sine bağlıyor.
Evet, bugüne getiriyor.
Yazar makale boyunca idealize ettiği o fetih dönemiyle kendi yaşadığı bin dokuz yüz doksan iki arasında derin bir uçurum görüyor ve bundan duyduğu rahatsızlığı, hatta belki bir öfkeyi dile getiriyor.
Bir hayal kırıklığı var sanki.
Aynen. Bir yandan geçmişe, o ideale duyulan bir nostalji var. Diğer yandan da günümüz toplumuna, değerlerine yönelik örtük ama sert bir eleştiri. Ve belki de o İslambul ruhuna geri dönme çağrısı, Kurtcephe'nin kendi türettiği bu İslambul ve İsyanbul kelimeleriyle yaptığı final, tüm makalenin mesajını özetleyen çok provokatif ve akılda kalıcı bir kapanış olmuş.
O zaman Muhammed Kurtcephe'nin bin dokuz yüz doksan ikide daha üniversite öğrencisiyken yazdığı bu Fetih ve Fatih makalesinden çıkardığımız temel noktaları bir özetleyelim istersen.
Olur, toparlayalım.
Birincisi, fetih kavramının askeri zaferin çok ötesinde manevi ve medeniyetsel bir dönüşüm olarak tanımlanması. Bu çok netti.
Evet, bu ana eksendi.
İkincisi, Fatih ve Osmanlı toplumunun çöken Bizans'ın karşısında İslami değerlerle güçlü bir şekilde idealize edilmesi.
Ahlaki üstünlük vurgusuyla birlikte.
İle başarı, özellikle de milli güç arasında kurulan o doğrudan hatta neden-sonuç ilişkisine varan bağ. Bu da makalenin bel kemiğiydi.
Kesinlikle. Dindarlık eşittir güç tezi hakimdi.
Ve son olarak bu parlak mirasın bin dokuz yüz doksan iki itibarıyla kaybedildiği, emanete ihanet edildiği yönündeki o keskin, sitemkar kapanış. İstanbul'dan İsyanbul'a geçiş.
Evet, o finaldeki sitem çok belirgindi.
Yani Kurtcephe'nin o genç yaşında gösterdiği bu araştırma, sentez yeteneği, ifade gücü, dönemin ruhunu yansıtması açısından gerçekten de önemli bir metinle karşı karşıyayız.
Çok doğru. Peki, dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir son not bırakalım mı?
Tabii, ne olabilir?
Şöyle bir şey, Kurtcephe'nin bin dokuz yüz doksan ikideki bu yorumu gibi tarih anlatıları, ki unutmayalım her tarih anlatısı kendi döneminin ürünüdür aslında, geçmişi nasıl anladığımızı ve daha da önemlisi bugüne ve geleceğe dair beklentilerimizi, ideallerimizi nasıl şekillendiriyor?
İlginç bir soru.
Yani belirli bir dönemin, mesela doksanların kendine özgü atmosferi, kaygıları, umutları, yüzyıllar önceki olayların bugünden nasıl okunacağını, hangi yönlerinin öne çıkarılıp hangilerinin geri plana atılacağını nasıl etkiliyor?
Evet, bu önemli bir nokta.
Tarihin sadece geçmişe ait bir bilgi yığını olmadığını, aynı zamanda şimdiki zamanı anlamlandırmada ve geleceği tasavvur etmede nasıl aktif bir rol oynadığını düşünmek bence her zaman ufuk açıcı.
Kesinlikle öyle. Bu derinlemesine ve keyifli incelemede bizimle birlikte olduğun için çok teşekkür ederiz.